Bu videomuzda yeni dünya olarak bilinen malta eriği faydaları hakkında bilgiler vereceğiz. Bu tarz bilgilerden hemen haberdar olmak ve kanalımıza destek için abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Yeni dünya meyvesinin faydaları saymakla bitmiyor. Diyabeti önlemekle başlayıp kolesterol seviyesini düşürmek, kemik yoğunluğunu korumak, kemik erime riskini azaltmak, sindirim sistemini güçlendirmek, görmeye yardımcı olmak, bağışıklık sistemini güçlendirmek, kan dolaşımını artırmak ve kan basıncını azaltmak diye devam edebiliriz. Yeni dünya nedir? Yeni dünya meyvesi, diğer adıyla malta eriği olarak da bilinir ve bu meyvenin anavatanı Güney Çin'dir. Şekli, armuta benzer ve erikten biraz daha büyük olarak tarif edilebilir. Yeni dünya sarı veya turuncu renk olabilirken, bazen de üstünde kırmızı kızartılar bulunur. Yeni dünya meyvesinin tadı, mango ve şeftaliye benzer olarak tanımlanmaktadır. Taze olarak tüketilebileceği gibi, kurutulmuş olarak da yenebilir. Parlak renkli olanlar, yeşilimsi, ekşi ve asidik olanlara göre lekesiz ve daha suludur. Yeni dünya beslenme değerleri. Yeni dünya yaprağı ile meyvesinde pektin, A vitamini, C vitamini ve tiamin, riboflavin, niasin, piridoksin, folik asit gibi B kompleks vitaminler bulunur ve tüm bunlar sağlık açısından sayısız fayda sağlamaktadır. Ayrıca demir, kalsiyum, manganez, potasyum, fosfor, çinko, bakır ve selenyum gibi mineraller açısından da bulunmaz bir kaynaktır. Yeni dünya, düşük kolesterol ve kalori, omega üç ve omega altı yağ asitleri gibi tekli doymamış yağlar içerir. Şimdi yeni dünyanın saymakla bitmeyen faydalarına biraz daha yakından bakalım. Kan basıncını düşürür. Diyabeti önler. Kanser riskini azaltır. Solunum sistemini rahatlatır. Bağışıklığı arttırmaya yardımcı olur. Kilo vermeye ve sindirime yardımcı olur. Kolesterol seviyesini kontrol altında tutar. Beyni korumaya yardımcı olur. Kemikleri güçlendirir. Kan dolaşımını düzenler. Şimdi de yeni dünyanın zararlarına bakalım. Malta eriği de diğer tüm meyveler gibi aşırıya kaçmadığınız müddetçe iyidir. Ancak yemeği fazla kaçırdığınız durumlarda karın ağrısı, ishal ve alerjik reaksiyonlar yaşamanız mümkündür. Burada bahsedilen bilgiler uzman bilgileri değildir. Uygulamadan önce uzmana danışılması gerekmektedir. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayalım. Yeni konularda tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.